Şimdi sıra bizim Memati.
Gel buraya! Geç şöyle! Ya die hard my heart. Var mı lan sana öyle kolay ölüm?
Keser döner, sap döner, gün döner, hesap döner.
Var mı delikanlılıkta bir kişiye iki kişiye ha? He?
Vay vay. Delikanlı da olmuş bebek katili. Kadın katili.
Ersoy. Nasılsa anlatmayacaksın değil mi sorduklarımı?
Sor söyleyeyim.
Sana ne soracağım? Nasılsa senin şerefsizlerin gelip beni bulmayacaklar mı? Nasılsa o şerefsizleri de öldürmeyecek mi? Sana ne soracağım?
Aman usta! Hemen ölecek.
Yok Memati. üç yüzden aşağı kemiği kırılmadan buna ölüm yok.
Gel kalk lan kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın! Lan Mamoşumu bu elle mi öldürdün lan? Bu elle mi?
Sen benim anama babama kurşun sıktın. Anam ayaklarının üstünde duramayacak, sen duracaksın ha?
Çağırma şu cinleri tepeme.
Ses bastırmaya çalışıyoruz.
Bastırma. Kaç aydır biz bu sesi bekliyoruz. Bastırma.
Ölmemiş değil mi Memati?
Ölmemiş usta.
Şahitsin. Sözümü tuttum, öldürmedim.
Şahidim usta. Kendini öldürdü.